Dostlar, tartışmasız dünyanın en seksi adamının kanalı ibofesyonel fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, A K A İbofesör, A K A dünyanın en seksi adamı. Tartışmasız. Jeremy Park. İbofesör Jeremy Park'ı inceler misin? Seni kıracağıma beş tane manitanın üst üste kalbini kırarım daha iyi. Kim bu Jeremy Park? Adamımız bin dokuz yüz doksan yedi yılında Amerika'da doğmuş. Şu anda TikTok bazlı ünlü bir fitness içerik üreticisi. TikTok bazlı dememin sebebi şu: adam TikTok'ta üç nokta iki milyon takipçiye sahipken Instagram'a gittiğiniz zaman üç yüz bin civarlarına düşüyor. YouTube'a gittiğiniz zaman on dört bin civarlarına düşüyor. Bundan kaynaklı TikTok bazlı bir ünlü diyeceğiz ve fitness içerik üreticisi diyeceğiz. Adamımız söylediğim gibi yirmi beş yaşında, aşağı yukarı bir yetmiş sekiz, yani five foot ten, aşağı yukarı bir yetmiş sekiz boya sahip. Kilo olarak aşağı yukarı yetmiş kiloluk bir adamdan bahsediyoruz dostlar. Bu adamı incelerken aslında bu adamı öneren, bu adamı incelememi isteyen bromu gördükten sonra ve son zamanlarda fark ettiyseniz birkaç tane daha bu adama benzer vücut değişimleri inceledik. Şunun farkına varıyoruz. Videoları çekiyorum ben, yani doğal mı değil mi videoları çekiyorum ve bunun amacını size şöyle açıklamıştım ben. Doğal bir şekilde nasıl bir forma kavuşabileceğinizi ortalama bir genetikle görün, bir perspektife sahip olun, buna göre hedefler koyun, buna göre ilerleyin ki motivasyonunuz düşmesin. Yani Ronnie Coleman'ı örnek alıp işte sallıyorum Jeremy Park gibi olursanız motivasyonunuz düşer. Ama ortalama bir genetikle doğal bir şekilde yapabileceğiniz iyi fiziklerden birinin Jeremy Park olduğunu bildikten sonra ve antrenmanlara başladıktan sonra Jeremy Park fiziğine geldiğiniz zaman hedefinize ulaştığınız için zevk alacaksınız, motivasyonunuz yükselecek. O yüzden bu videoların amacı bu. Son zamanlarda dikkat ettiyseniz çektiğim adamlara da bakarsanız veya bu çektiğim videoların altındaki yorumlarda gelen yeni isteklere de bakarsanız brolarım daha gerçekçi adamları incelememi istiyorlar. Yani daha gerçekçi fizikleri incelememi istiyorlar. Eskiden Ronnie Coleman doğal mı diye sorular gelirdi. Artık biraz daha gerçekçi fizikleri, gerçekçi fiziğe sahip adamları incelememi istiyor brolarım. Bu da ne demek oluyor? Benim hedefime yavaş yavaş ulaştığım anlamına geliyor. Yani insanlar doğal bir şekilde nasıl bir fiziğe ulaşabileceklerini aşağı yukarı bir şekilde tahmin edebiliyorlar. Yani bu isteğimin, amacımın yerine geldiğini gösteriyor. Bu videolar boşuna değilmiş. Bu da beni sevindiren bir şey. O yüzden bunu da belirtmek istedim dostlar. Yani dostlar, bu söylediklerimden ne çıkarımı yapabiliyorsunuz? Bu adamın sahip olduğu fiziğe sizler ortalama bir genetikle doğal bir şekilde kesinlikle sahip olabilirsiniz düşüncesindeyim. Adamımız bir yetmiş sekiz boyunda, yetmiş kilogram, yüzde on yağ oranlarında estetik, orantılı, güzel görünen bir fiziğe sahip dostlar. Bugüne kadar birçok videoda, hatta doğal mı değil mi videolarının neredeyse yarısında bu konudan bahsettim.
Doğal bir şekilde iki tane fizik yapabiliyordunuz. Bir tanesinde biraz daha ince görünürsünüz. Daha böyle kas kütleniz az görünür, küçük görünürsünüz. Özellikle tişört giydiğiniz zaman. Ama yağ oranınız düşüktür, sert görünürsünüz. Yağ oranı düşük ama biraz daha sıska görünüş. Bir diğerinde dersiniz ki ben ayı gibi olacağım, çok iri görünmek istiyorum. Ama bu sefer de çok iri görünmek için yağ oranınızı yükseltmeniz gerekecek. Sen diyorsan ki ben bir yetmiş sekiz boyunda doksan beş kilo ayı gibi, yüz kilo ayı gibi görünmek istiyorum. Bunu yüzde on yağ oranında yapamazsın. yüzde sekiz yağ oranında yapamazsın. yüzde on beşlere, yirmilere çıkman gerekecek ki o kütleyi, o büyüklüğü, o ağırlığı gösterebilesin, taşıyabilesin. O kas kütlesine ulaşamazsın yüzde sekiz, yüzde on yağ oranlarında. Bu iki farklı doğal bir şekilde ulaşabileceğiniz fizikti. Peki Jeremy Park hangi sınıfa giriyor? Tahmin edebiliyorsunuzdur zaten. Kas kütlesi düşük, biraz daha ince görünüyor ama yağ oranı da düşük. Estetik sınıfa giriyor dostlar. İnce görünürüm ama sıkıntı yok. Tişörtü çıkardığım zaman paramparça estetik görünürüm. Her ne kadar tişörtü giydiği zaman o kadar hani vücut geliştirmeci gibi durmuyor. Gerçi bu adam vücut geliştirme de yapmıyor. Şunu belirteyim. Bu adam hayatı boyunca birçok sporla uğraşmış adam. Kayak yapan adam, sörf yapan adam, işte dağ tırmanışı yapan adam, hiking yapan adam, birçok sporla uğraşıyor. Ama vücut geliştirmeyi sadece böyle kas kütlesi geliştirmek için herhangi bir dönem öyle bir antrenman sistemi uygulamıyor. Bu adam vücut geliştirmeci değil. Bu adam sporcu. Sporcudan kastım ne? Birçok şeyi birleştiriyor. Bir sporcu dediğimiz zaman aklımıza üç tane şey gelecek. Güç gelecek, atletiklik gelecek ve estetik gelecek. Güzel görüneceksiniz, güçlü olacaksınız ve hareket kapasiteniz yüksek olacak, atletik olacaksınız. Böylelikle bir sporcu olduğunuzu iddia edebilirsiniz. Ama sen ayı gibi ağırlık kaldırıyorsun ama koşamıyorsun. Saatte üç kilometre hızla koşabiliyorsun. Sen bir sporcu değilsin. Sen işte mermi gibi koşuyorsun ama yirmi kiloyu bench press yaparken tribe giriyorsun, kaldıramıyorsun, gücün düşük. Sen bir sporcu değilsin. Yani spor yapıyorsun ama sporcu, atlet başlığı altında kendini niteleyemezsin. Veya sallıyorum çok güzel görünüyorsun ama ne ağır kaldırabiliyorsun ne de anasını satayım atletik yapıya sahipsin. Güzel görünsen bile, bir sporcu gibi görünsen bile sporcu değilsin. Bu adam sporcu. Adamın ağırlık antrenmanlarına bakın. Ağır kilolar kaldırıyor. Squatlar, benchler, deadliftler, curl'ler falan. Ağır kilolar kaldırıyor. Atletik kapasitesine bakın. Atlıyor, zıplıyor, koşuyor. Değişik antrenmanlar, boks antrenmanları, dövüş antrenmanları, işte hiking, tırmanışlar, koşular falan. Atletik yapısı da yüksek. Aynı zamanda vücuduna, fiziğine bakıyorsunuz. Adam estetik görünüyor. Güçlü, atletik, estetik. Burada çok önemli bir noktaya değineceğim dostlar. Özellikle vücut geliştirmeyi yarışmacı olarak yapmayanlar, hedefi yarışmak olmayan brolarım için bu nokta çok önemli bir nokta. Dostlar, vücut geliştirmeyi obsesyon haline getirmeyin. Özellikle hayatınızı bunun üzerinden kazanmayacaksınız. Kastım şu, ileride belli bir işten para kazanmanız gerekiyor ki ailenizi kurun, hayatınızı kurun, tamam mı? Eğer bu iş vücut geliştirme olmayacaksa vücut geliştirmeyi hayatınız haline getirmeyin. Yani haftada yedi gün vücut Geliştirmeye gidip işte vücut geliştirmeden kaynaklı kas geliştirmeye çalıştığınız için sosyal yaşamınızdan vazgeçeceksiniz. İstediğiniz yemekleri yemekten vazgeçeceksiniz. İşte ortamlarda alkol içmekten, eğlenmekten vazgeçeceksiniz. Mükemmel uyumaya çalışacaksınız. Mükemmel beslenmeye çalışacaksınız. Ama vücut geliştirme yapmayacaksınız. Yani buradan para kazanmaya çalışmayacaksınız. Bu bir hobi. Bir hobi için hayatınızdan vazgeçmeyin. Hobi hayatınızda renk katmak içindir. Ama siz vücut geliştirmeden para kazanmıyorsunuz. Yani hobi olarak yapıyorsunuz. Ama yaptığınız hobi hayatınızı kötü etkiliyor. Ne eğleniyorsunuz, ne tatlı şeyler yiyebiliyorsunuz, ne keyfinize bakabiliyorsunuz, ne alkol içebiliyorsunuz, ne ortamlarda takılabiliyorsunuz, ne uzun süre tatile çıkabiliyorsunuz. Bu hobi sizin hayatınızı kötü etkiliyor. Bu bir hobi değil yani. Hobi olmasına rağmen hayatınızı kötü etkiliyor. Bunu yapmamanız gerekiyor. O yüzden para kazanma, hayatınızı kurma olayında vücut geliştirme sizin mesleğiniz olmayacaksa yapmanız gereken olabildiğince iyi görünerek hayat şartlarınızı mükemmel bir şekilde korumak. Yani eğlenmenize bakmanız, canınızın istediğini yemeniz, işte arada sırada alkol içmeniz, keyfinize, eğlenmenize bakmanız, tatile çıkmanız. Bunu olabildiğince iyi görünerek yapmanız gerekiyor. Hobi budur zaten. Bir hobiyi uygularken hayatınıza artı bir etki koyması gerekiyor. Siz de vücut geliştirmeyi hobi olarak yapacaksanız vücudunuz iyi görünecek, bu bir artı koyacak. Onun yanında diğer bölümlerden, sosyal hayatınızdan, eğlencenizden negatif bir etki almamanız gerekiyor. O zaman gerçekten bir hobi yapıyorsunuz demektir. Bu kararı vermenizi istiyorum. Önemli nokta burası. Vücut geliştirmeden para mı kazanacaksınız yoksa bu sizin için bir hobi mi? Hobi ise bu dengeyi sağlamanız gerekiyor. Denge şu dostlar. Siz haftada dört gün antrenman yapsanız da yedi gün antrenman yapsanız da doğal bir şekilde hemen hemen yakın bir kas kütlesi kazanacaksınız. Örneğin haftada dört gün sağlam ağırlık antrenmanı yapan bir adam ile haftada yedi gün sağlam ağırlık antrenmanı yapan adam belki beş kiloluk bir fark alacak. Sallıyorum, haftada dört gün giden yetmiş kilo ama diğeri yetmiş beş kilo. beş kilogram daha fazla kas kütlesi eklemiş olsun örneğin. Ama yetmiş kiloluk adam dört gün gidiyor, diğer üç günde diğer sporlarla ilgileniyor, sosyal aktivite yapıyor. İşte ne yapıyor? Dağ tırmanışı yapıyor, dövüşle uğraşıyor, işte kardiyo yapıyor, koşu yapıyor, kayak yapıyor, sörf yapıyor, bilmem neler yapıyor. Birçok sporla uğraşıyor. Yani birçok dalda kendini ileri seviyeye getiriyor. Ama bu adama baktığınız zaman haftanın yedi günü sadece vücut geliştirme yapıyor. Şöyle bir matematik yaptığınız zaman, tartıya koyduğunuz zaman ben ondan beş kilogram daha fazla kas kütlesine sahibim. Güzel, daha fazla ağır bastım. Ben ondan daha hızlıyım. Ben ondan daha çeviyim. Ben ondan daha atletiyim. E orantıya baktığımız zaman büyük ihtimalle daha yağ oranı düşük olduğu için ben ondan daha estetik görünüyorum orantıdan kaynaklı. E ben ondan daha iyi dövüşüyorum. E ne oldu baba, bak terazi kaymaya başladı. Sayarsak işte ben daha fazla sporla aktive, aktivite yapabiliyorum. Daha fazla becerim var. Gitgide artar bu yani. Bunun tek faydası, tek farkı beş kilogram daha fazla kas kütlesine sahibim. Tek olay bu. Bu tartıyı siz kendiniz belirleyin. Eğer sizin tek hedefiniz sıkıntı yok, ben beş kilogram daha fazla kas kütlesi yapayım, gerisi umurumda değil diyorsanız tamam, odaklanın. Haftanın yedi günü vücut geliştirme yapın. Ama diyorsanız ki ben aynı zamanda sosyal hayatımı yaşamak istiyorum, istediğimi yiyip içmek istiyorum zaman zaman.
Ama aynı zamanda işte dövüşebilmek istiyorum, kayak yapabilmek istiyorum, bunlara zaman ayırabilmek istiyorum. İşte bir yandan da vücut geliştirme yapıp estetik görünmek istiyorum falan diyorsanız o zaman bu seçimi yapacaksınız. Anladınız mı? Bu sizin için çok önemli bir nokta. Bunu burada belirtmek istiyorum. Jeremy Park aracılığıyla da bu mesajı vermiş olayım sizlere. Obsesyon yapmayın dostlar. Özellikle para kazanmayacaksanız bu işten. Yani dostlar benim için Jeremy Park vücudu kesinlikle doğal bir vücut. bir yetmiş sekiz boyunda yetmiş kilo yüzde on yağ oranı kesinlikle ulaşılabilecek bir vücut. Bu adam ne kadar süre içerisinde ulaştı diyorsanız öyle bir ayda, iki ayda, üç ayda ulaştığı bir fizik değil dostlar. Bu adam hayatı boyunca zaten birçok sporla uğraşıyordu. Kardiyolar, bu kayaklar, sörfler falan çocukluğundan beri yapan bir adam. Zaten izlediğiniz zaman kayaklarını, sörflerini bayağı bir becerikli, uzun zamandır yaptığı görünüyor zaten. Aşikar. Onun yanına da işte bir yerden sonra vücut geliştirme de eklemiş. Ağırlık kaldırmaya da başlamış. Vücut da şekil almaya başlamış. Yani öyle üç ayda beş ayda değil, yıllardır yapan bir adam. Zaten bir değişim videosu vardı. iki sene içerisindeki değişimini gösteriyor. Aynı vücuda sahip, sadece bir öncekinde yağ oranı daha yüksek. iki senede yakaladığı değişim bu. Kas kütlesinde neredeyse hiçbir değişim yok. Sadece yavaş yavaş sporuna devam ederek yağ oranını azaltmış, sert bir hale gelmiş. Bu da ne demek oluyor? Adamımız vücut geliştirme ağırlıklı bir şey yapmıyor. iki sene içerisinde neredeyse hiç kas kütlesi gelişmediyse bu adam estetik görünmeye çalışan ve bir sürü sporu aynı pakette birleştiren, hem atletik hem estetik hem güçlü olmaya çalışan bir adam ve olması gereken de bir adam. Ha bak şunu da söyleyeyim, bu adam bu spordan para da kazanıyor. TikTok'a bak, üç nokta iki milyon abonesi var. Birçok sponsoru var falan, parasını kazanıyor bu işten. Biraz önce dedim ki işte para kazanmak istiyorsanız full odaklanın dedim. Ama bunu yaparak da para kazanabilirsiniz. Yani full odaklanmadan biraz daha rahat takılarak da para kazanabilirsiniz. Sadece ne yapacağınızı, nasıl yapacağınızı bilmeniz gerekiyor. Estetik, orantılı bir fizik koruyacaksınız ve bir hesap açacaksınız. Olabildiğince yükleme yapacaksınız. Bir şekilde ilerleyeceksiniz ve paranızı kazanacaksınız. İlla ki bu işten para kazanmak için de yedi gün gitmenize gerek yok. Bu adamın hayatına bakın. Adam geziyor, tozuyor, keyfine bakıyor, dolaşıyor. Fiziği iyi, işte manitalarla takılıyor, kayaktır, sörftür, birçok sporla uğraşıyor falan. O kadar da sert bir diyeti de yok. Sosyal hayatı da güzel. Yani böyle bile para kazanabiliyorsunuz. İlla ki yedi gün gitmenize gerek yok. Dostlar fark ettiyseniz Jeremy Park doğal mı diye girdik ama verdiğim mesaj bunun biraz daha önüne geçti konu olarak. Ama çok önemli bir mesaj dostlar. Çok önemli çünkü ben de bu sıkıntıyı yaşadım. Yani lise dönemlerimde öyle bir odaklanmıştım ki vücut geliştirmeye. Ne ders umurumdaydı, ne başka bir şey umurumdaydı, ne sosyal ortam umurumdaydı, ne işte PlayStation'a gitmek umurumdaydı, ne manitayla takılmak umurumdaydı. Dersteyiz, ders dinlerken işte antrenmanı düşünüyorum. Şu hareketi yapsam, bu hareketi yapsam, saat kaçta öğünümü yapsam, antrenmandan bir saat önce yapsam falan. Yani Öğünleri düşünüyorum, antrenmanı düşünüyorum, başka hiçbir şey umurumda değil. E ne oluyor? üç beş yıl sonra bir bakıyorsun. Lan o dönemde şunu yapsaydım, arkadaşlarla takılsaydım, keyfime baksaydım, biraz daha sosyal ortam geliştirirdim gibi triplere falan giriyorsunuz. O yüzden biraz daha dengeli ilerleyin. Her neyse, konumuzu ufaktan bağlayalım dostlar. Adamımız bir yetmiş sekiz boyunda, yetmiş kilo, yüzde on yağ oranında, yirmi beş yaşında makine gibi bir adam. Bu vücuda ortalama bir genetikle kesinlikle sizler de sahip olabilirsiniz dostlar. Bu videodan bu kadar. Bu adamın doğal olduğunu düşünüyorum. Sizler farklı bir düşünceye sahipseniz yorumlara yazın. Beraber ufak bir münakaşa yapalım dostlar. Bu serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler seçilmiş kişilersiniz.